Bakıyorum Cengiz yok. Gidiyorum Alperen'in yanına kıvrılmış. Hani Alperen'i dinlersin değil mi? Hani ondan eminsin ya. Kapıları açıyorum falan.
Cengiz Bey'i dinliyorsunuz.
Bütün gece ayaktayım baykuş gibi yani.
Bir saniye o zaman bir alo, bir alo dersen.
Alo?
Alo.
Aa. <laughs>
<laughs> Ay, tahmin etmedim de biraz eğitim. Günaydın hayatım.
Günaydın.
Cengiz abicim günaydın.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Alişan merhaba.
Cengiz abi ne oldu bunu? Panik atak oldu, bir şey oldu.
<laughs> Ne hale geldi ya.
20 yıl sonra garanti süresi doluyor artık ya.
Bak ben neler dedim.
<laughs> Bu geri verelim, geri verelim buna. <laughs>
Gerçekten Cengiz abi sizinle ilgili, aile hayatınızla ilgili gerçekten gıptayla bakılacak.
O kadar güzel şeyler söyledi ki.
Allah razı olsun.
Allah bozmasın mutluluğunuzu.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Cengiz abi.
İyi. Buyur kardeşim.
Az önce sorduk o ilk anı da sen onu izlemeye gitmişsin.
Evet.
Ve mendile şey yazmışsın.
Evet.
Seni sevdiğim bir gül gibi.
Ya o zaman bizim Bülent abi vardı. Bülent Sertaş.
Evet.
Benim çok sevdiğim abim. Onun programında o Seni Sevdiğim Bir Gül Gibi parçasını çok seviyordum.
Ben de nereden bileyim.
Tabii Elif Hanım yanlış anladı onu.
Hiçbir ima yok muydu içinde? Sadece gerçekten şarkıyı mı istemiştiniz yoksa hani birazcık da ironi yapayım anlar mı acaba bir tepki verir mi diye düşünmüş müydünüz?
Ama ilk gördüğümüz gündü yani öyle ironi falan değil de ama tabii insan etkileniyor gördüğü zaman. Çünkü değişik bir ortamdı
Vay.
Vay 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 vay.
yani.
Çok güzel.
Ama dedi ki yanlış anlamış dedi ya notu. İyi ki yanlış anlamışım bebeğim.
İyi ki de yanlış anlamışsın.
<laughs>
Evet ya.
O zaman çok genç olduğu için yanlış anlayabilir tabii. Ama benim kötü niyetli olmadığımı sonradan anlamıştım.
Abi zaten direkt almışsın, evlenmişsin daha bunun.
Anladım anladım.
Niyet belli zaten.
Hiç vakit kaybetmedi diyorum ya. Hiç bir sene o da olmadan.
Ne güzel olmuş işte ama.
Biz 14 Şubat Sevgililer Günü'nde ilk yemek davetini kabul ettim ben onun. Gündüz de o da akşam değil. Biz onu evliyken kutladık. Yani biz birinci <laughs> yılımızı, hani tanışmamızı evliydik yani.
Ha.
Monaco'da mı
Kutlarken.
Alişan kardeşim.
neydik biz neredeydik?
O kadar çabuk.
Efendim abi.
Ya sen evlen, sen. Biz 22 yıl olmuş artık. Seni evlendirelim artık kardeşim.
Ya
Cengiz abi bu herkesin bir
derdi var
yani
Türkiye'nin problemi oldu bu.
durur içerisinde.
Kardeşim sen bul, biz kaçırırız olmazsa.
<laughs> canım abim benim.
Aa,
Vallahi kaçırır mıyız abi?
Tabii ya, emrin olur senin ya. Gerçi sen kaçırmaya gerek yok da.
Olmadı öyle artık.
Abi ben önümüzdeki hafta bir geleceğim sana, tamam.
Bir gel özel konuşalım kardeşim.
çocuğa neler diyorsun?
<laughs> Önümüzdeki hafta bir geleceğim sana.
Bak Çağla kardeşimizin de çok güzel bir evliliği var. Çok güzel çocukları var.
Çok teşekkür ederim.
Evlilikte çocuk en önemli meyvedir yani. Çocuk olmazsa olmaz yani.
Evet.
Aynen öyle.
Olmaz vallahi olmaz. Allah nasip etsin inşallah diyelim.
Artık siz de büyüttünüz artık.
Evet bak senin yeğenin sende yatmış gece, ne kadar mutlusun.
Ha ya Cengiz abi.
Evet ya.
Cengiz abi ben önümüzdeki hafta sana geleyim.
Düşün yani yeğenin.
Aklımda var bir şeyler. Şey yapalım bir kroki mroki.
Tamam kardeşim, seni seviyoruz biz, sen bizim kardeşimiz.
<laughs>
Kroki derken.
Bak 9 ay olmadan evlendi diyorum. Git bir danış. Ne olur tabii.
Evet.
Ben bulsam 40'ı şey yapmadan evleneceğim.
Ha tamam.
Allah onurlu bir evlilik nasip etsin.
40'ını geçirmeden evleneceğim.
Geç
İnşallah.
Amin inşallah.
olsun ama
Amin amin inşallah.
Allah da mutluluğunuzu bozmasın Cengiz abicim. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey diyeceğim.
amin.
Elif Karlı'dan, eşinden istediğin bir şarkı var mı?
Seni sevdim bir gül gibi.
Seni sevdiğim bir gül.
O çok güzel yastayım okur.
Ay yastayım okur diyor sabah sabah, kurban olurum sana ama.
Yastayı.
O zaman ama Cengiz abi için oku.
Ama kırılmaz.
Ev kuşunu izleyelim, sizin eve gidelim.
Kırılmaz. Ev kuşunu izleyeceğiz.
Cengiz abicim çok teşekkür ediyoruz.
Saygılar sunuyorum.
Öpüyoruz seni.
Az sonra şarkınız gelecek. Biz de sabah falan fark etmez. Biz
Ya.
Cengiz abi için okuyacaksın.
her daim damarız her daim.
<clears throat> Tamam.
Cengiz abi için geliyor az sonra olsun.
Ay çok damar ya. Tamam.
Olsun, olsun.
Şimdi ama ev kuşuna gidiyoruz önce.
Hadi gidelim.
Önemli olan damar damar üstüne binmesi. En önemlisi.
Evrim Akın'la yaptığımız keyifli röportajı bir izleyelim.
<laughs> Buyurun ev kuşunu izleyelim. Ondan sonra buradayız.
Sen alacak. Ay ne oldu biz ikimiz birbirimize öyle.
Maşallah. Benim sosyal medyadan arkadaşım.
<laughs> Sadece oradan ama.
<laughs> İlk defa sarılıyoruz. İlk defa bir aradayız.
Hasret giderelim.
Oley!
<laughs> Canım benim.
Ne kadar zayıflanmış böyle.
Sen de çok zayıf ve güzelsin ve zarifsin diye.
Ama muhteşem olmuşsunuz vallahi billahi.
Vallahi aslında çok çok bir kilolu değilim de bir dönem öyle bir şey atlattım ben. Gel onlar kalsın dışarıda diye.
Çok kilolu değilsiniz. Sen git. Ne yapalım?
Hoş geldin bir tanem.
Hoş buldum.
Tamam öyle geçelim o zaman.
Geçelim sana. Ay ne kadar şık ve zarif. Oo.
Öyle mi? Beğendin mi?
Bir dakika, bu koltuk çok güzel. Burası çok güzel. Mumlar Allah'ım.
Gerçekten mi? Şunu vereyim ben hemen.
Vallahi bayıldım.
Geliyorum canım. Zorumdur biraz ben galiba.
Ama o zaman da belki Cengiz Karlı'yı bu kadar hani yürütemezdi.
Yaş aldıkça daha zorlandım.
Böyle olmasaydınız.
Cengiz çok zor bir adam.
Ya. Ay, pamuk gibi gözüküyor fotoğraf.
Pamuk gibidir o pamuk.
Pamuk.
<laughs> Cengiz'in hamuru iyi.
Özü iyi değil mi?
Anneciğim iyi yoğurmuş onu.
Vay canım.
Ben de güzel açtım.
<laughs> Gene yemeğe geldik.
<laughs> Güzel açtım. Aa, yemek deyince sana çok güzel bir şey yapacağım bugün.
Ne?
Sürpriz olmayacak tabii. Yani göreceksin. Ya tam hamsi mevsimi zaten. Ama sunum çok önemli benim için. Yani benim için sofra düzeni önemli.
Merhaba canım.
Canım, merhaba canım.
Merhaba canım.
Nasılsın aşkım?
Nasılsın aşkım? İyiyim tatlım.
İyiyim. <laughs>
Bak ne güzel.
Bak ezberledik.
Güzel enerji de veriyor şarkım. Ay bir çalsak ya. Nerede göremiyorum.
Aa, çalamam çünkü bak neden çalamam? Şundan dolayı.
Kopuk.
Evet.
Ya. Bu okulda çaldığınız kemençe.
Evet. Bu antika artık biliyorsun 82 yılında.
E tabii.
Ama tellerime bak.
25 yılı geçti mi yavaş yavaş.
Benim canım konservatuar arkadaşlarım ve müzisyen, beni seven, sayan eski dost, yaren arkadaşlarım.
Her şeyimiz eksik, kusura kalmayın.
Ay onu oraya kim koyduysa sanki flüt çalmışım. Kesin yeğenim var bir tane küçük.
Ay.
4 yaşında o koydu.
Arkadaşlarım bana yeni kemençe <laughs> hediye edersiniz.
Beni de götür Elif, beni de götür Elif, beni de...
Beni de götür, beni de. O da seni çok seviyor ama.
Ya!
Özge çok seviyor.
Ben bunları seviyorum. Seni sayfandan takip ediyorum. Beni de götür Elif, beni de götür Elif, beni de götür.
Kızım bak hamsiler ağlıyor.
Ay hadi gidelim.
Ya aslında ah bak kırdı gördün.
Taşlı tuşlu. Aa. Vallahi ben yapmadım.
<laughs>
O kırıkmış.
Lan hatun ne diye. Hayır bir şey diyeceğim. Bir de benim hakikaten tarzım değil. Almışım 7-8 sene önce.
Ama o zamanlar modaydı diye ben.
Ay ne bileyim ben. Yani bak siz gelmeden hatta dedim ki kaldırayım şu gümüşleri dedim.
Baksana.
Dün gece çok düşündüm.
Niye? Bunlar çok şık ama. Ya gümüş hiçbir zaman geçmez ki modası.
Sonra evet geçmez. Ama ben çok çabuk bıkıyorum. Bir balık restoranının bana hediyesi.
Çok güzel.
Bunu Kurtköy'de görebilirsin. Bahçede tabii.
Ya ama doğru.
Orası diye aldım onu.
Oraya gider. Şunlar da dikkatimi çekiyor. Her yerde bir Hazreti Fatma eli. Benim uğurumdur bu.
Evet. Var öyle mi?
Tabii bu programa ilk çekim gününe içime takıp gitmiştim.
Yani seviyorum. Ay, enerjisini seviyorum. Bak o da görümcemin hediyesidir şu mesela.
Ben de. Ay ne tatlı bunlar.
41 taneymiş.
Öyle mi?
Evet. Bu da ay bunu da bir Fatma ablam var.
Ha, bunlar bana Urfa'dan gelmişti.
Evet. Öyle mi? Bana hediye, bereket, evet.
Bereket ve kötü şeyden koruma.
Böyle asıyorum. Hepsini buralara asıyorum işte.
Bunları görmeye bayılıyorum.
Bak şimdi. Merhaba canım.
Giyebilir miyim?
Merhaba canım.
Merhaba canım.
Burada mı giyineceğim?
Nasılsın aşkım? Ha, böyle giyeceğim.
Ha, Allah cezanı vermesin.
İyiyim tatlım. Kim dikti bunu? Tanıyor musun?
Onu ben hazır almıştım.
Ya. Ya uçtu mu lan? Ya uçtu mu?
<laughs>
La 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 la. La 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 la.
Çok güzel bir elbisedir o.
Çok tatlı, neşeli.
Ya, yazın çok güzel böyle uçuşuyor falan.
Ama renkler ne güzel sizde böyle.
Ne bileyim ben çok da renkli giymem aslında.
Baksana.
Bunu bir kere giydim mesela.
O zaman bir de ben bunları takayım. Benim neyim eksik? <laughs>